Şimdi ben videoyu başlattım. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bize anlatır mısın? İlk başta. Neyimiz var? Buyumuz var. Şöyle bir seni alalım.
Anlatıyorum.
Anlat.
Şimdi bizim tavuğumuz, sonra bokumuz,
<laughs> Mantar.
sonra dereotumuz, bir de Şenpiliç alaturka sosumuz var.
Dereotu. Bunu 18 liraya aldık. 400 kaç gram tavuk? 400 gram tavuk veriyor. Tavuğun kilosu indirimde alırsanız 16 lira, indirimsiz alırsanız 20 lira zaten. <laughs> Tavuk göğsün kilosu.
<laughs> Şarküterici.
400 yani 400 gramı yaklaşık bir 10 liraya, işte 8 liraya falan geliyor. Biz bunu 18 liraya aldık. Böyle paket halinde hazır sosuyla falan.
Aynen, her şeyi hazır.
İyi bir fiyat bizce. 6-7 lira tavuktan bir zarar var ama onun dışında zaten malzeme veriyor.
Aynen.
Yağını bile veriyor.
Aynen. Şimdi biz bir yandan makarna yapıyoruz, kremalı yapacağız.
Makarnanın suyu kaynıyor şu an.
Kremalı. Sonra şu mantarı ayrı yapacağız.
Krema
Çünkü mantar iğrenç bir şey ve arkadaş yemek istiyor iğrenç şeyi.
Çağla mantar sevmiyor. Ben mantar yiyeceğim. Biraz da kaşar var.
Onu ayrı yapacağız.
Kaşar yok ki ya. Kaşar olsaydı.
Kremalı şeye mi katacaksın? Bir yandan bu, bir yandan o.
Ha, şeyin üstüne. Evet. Güzel. Neyse tamam.
Biz şimdi bunu soteleyeceğiz.
Evet.
Sonra ona bu sosu katacağız.
Katacağız.
Bekle dur. Aynen. Ondan sonra üzerine birazcık bunu serpme. Bu servis işi yani. Bu kişiye kalmış bir şey. Sonra makarnamızı da kremalı, baharatlı yapacağız.
İşte biraz köri, karabiber falan filan.
Aynen.
Öyle.
Köriyle karabiber bunun yanına olur mu acaba?
Olur tabii, niye olmasın ya?
Bak malzemeler 30 mililitre zeytinyağı bunun içindeymiş.
Evet evet.
Ama buna da katması gerekiyordu, anladın mı? Bunlar
Tamam, ben onu ekstradan zeytinyağıyla kavururum ya.
turşu var bunun içinde.
Yok be, o mantarın dibi ya. De mantarları biraz büyük kesmişler sanki. Onu ben bir ufaltsam mı? Yok ya, öyle kalır.
Boş ver. Bunun amacı hiç eline bıçak falan hiçbir şey değmemesi.
Aynen. Tavukları çok güzel kesmişler bu arada.
Çok basit bir şey. Aynen.
Neyse şimdi ben videoyu kapatıyorum.
Sadece Migros'ta.
Video başladığımızda bir poz ver. Senin pijamanı yerim ben. <laughs> Tamam. O zaman görüşürüz. Evet. Aç bakayım ağzını. Tamam.
Yandı mı elin?
Yok. Biz ateşle ateş bükücü olduğumuz için aileden gelen baba mesleği ateş bükücülük. Bizim elimiz öyle kolay kolay yanmaz gari de gari gari. Evet, bugün videomuz yine farklı bir şekilde başlıyor. Bugün Cici ve Snoop Dogg'dan cevap gelmediği için biz de kendimize meydan okumayı.
Şenpiliç ve Migros. Ay şimdi bu tuz mu? Kokla bak.
Evet ama nane varmış onun içinde daha önce de.
Ha doğru doğru, bunu bir kere koy.
Nane kokulu tuzla yapıyoruz. Biz bunu daha önceden hazırladık 2 yıl önceden. 2 yıl önceden daha önceden kavanozun içinde nane olan bir kavanoza tuz döktük. O tuzlar o nanenin kokusunu aldı ve ne oldu?
Harmanlandı. Şey versene.
Harmanlandı. Şöyle bırakalım bunu. <laughs> Ne vereyim? Kaşık.
Evet.
Al bakalım. Normal kaşık da verebilirim. Onunla istersen tavuğu yap. Bununla da makarna yapalım.
Olur. Şimdi şunun altını ya.
Malzemelerde tatlı kaşık var.
Yağ koyuluyor mu ya? Yağ koyuluyor falan yazmamış.
Ya koyun yazmamış. Eksik gelirse koy. Ben mantarı neyde yapacağım? Bu dibindeki ne?
Yağına tuz.
Ha.
Bak.
Tamam. Çok oldu biraz sanki.
Neyse siktir et aşkım. Şunun altına yakar mısın?
Makarnayı biraz az yağ at. Ben az önce çok attım, benim attığım gibi atma.
Burası çok mu az acaba? Heh, dur açtım altını.
Hayır. Az.
Atıyorum ben bunu. Biraz ısınsın mı?
Isınsın bence biraz. Çok az da atayım mı dibine?
Atma bence.
Peki.
Ya da at biraz. Çok çok az. Bu arada bu tavukla mantar ayrı ayrı koymaları beni etkiledi. Mesela tavuk dünyasında korona vakti çok az koydum bu sefer de.
Sevmeyenler.
Hiç koymasan aynı şey yani. Tavuk dünyasında korona vakti şefler dokunmasın diye paketli paketli yollamışlar. Ben menü almaya gittim, işte dedim ki içinde mantar olmasın. Kadın da dedi ki şu anda hazır halde geliyor, hani ayıramayız.
Hı.
Ayrı ayrı da sotelemiyorlar ha. Çok garip değil mi?
Bunda ne sıkıntısı var? Yanmış mı bu daha önceden? Yo. Ne bu lan Çağla?
Tozdur aşkım hepsi, 75 yıllık şey. Ya da sabun falan kurumuştur, yıkarız onu.
Neyde? Başka daha ufak bir şey de yapabilir miyim acaba? Bunda mı yapayım? Ne diyorsun?
Daha ufak bir şey yok mu?
Sanırım şu galiba. Evet, bu daha ufak bir şey. Tut bakalım.
Ha bak o tam mantarlık. Bir şey niye mantarlık olsun?
Arkadaşlar mantar sevmeyen bir arkadaşınız varsa hemen arkadaşlığınızı bitirin.
Hayat çok zor. <laughs> Mantar çok çirkin bir şey. Yiyen de gerizekalı.
Bu tencereleri de zamane gençleri düzgün koyamıyorlar.
Şu makarnayı atsana suya. Ben tavuğu atıyorum.
Ben mantarı bunda yapacağım. O mantar sevmiyor. Gördüğünüz gibi küçük.
Ya aşkım makarnayı atar mısın?
Efendim atarım.
Ve bunlar yapıştı ama
İşte yapıştırmayacağım ben bunu.
yanlış kaba mı seçtik acaba?
Ya da yağı mı az acaba?
Neyse dur, kendi yağlarını da bıraktıkça şey olur. Hani şey olur ya, hamburger köftesi yaparken eğer koyduğun gibi çevirmeye kalkarsan yapışır.
Emin misin?
Ama biraz beklersen yağını bırakır ya.
Emin misin Çağla?
Yok. Ya üzerine değil, yanına. Hı. Altına gitmesi lazım çünkü.
Makarnanın yarısı mı?
Biz normalde tavuğu hep tereyağıyla yapıyorduk sen şimdi niye yapmadık acaba?
Ama zeytinyağı diyor. Doğru. Muhtemelen sosla alakalı.
Hayır diyordu ya, tarife bağlı mı kalıyor?
Makarnanın yarısını döktüm. 500 gram Arbella.
O Arbela'ysa ben neyim?
Arabella.
Evet.
Evet, Instagram'dan beni takip etmeyenler edebilir. Çağla'yla bir tane fotoğraf attım bundan yaklaşık 3-4 ay önce. Arabella yazdım. Arabella da Arap güzeli demek. Kendisi...
Emin misin bu arada öyle bir anlamı olduğuna?
Evet. Hani Arap Bella, anladın mı?
Ben dünyadaki bütün fakir halklara benzediğim için Arap güzeli de sayılabiliyorum.
Aynen. Evet.
Gerçi Araplar fakir değil de Arap Yarımadası'ndakiler fakir.
Ya işte.
Direkt Arabistan zengin ya.
<coughs> Kızartmayı unutmam gerek. Gerek o. Makarna az mı ya acaba Çağla?
Az azıcık daha.
Ciddi misin?
Sen gece yiyorsun bak. Aa. Bak şimdi şef hareketi yapayım mı sana? Şefim.
Yapmasan olur mu? Bana şef hareketi... Bu sesimiz var ya, az gidiyordur ha.
Bence de.
Nasıl yaparız onu?
Daha iyi bir kamera alabilirsin mesela.
Keşke. İşte böyle de aşağıda kalıyor. Şöyle yukarı koyacağım birazdan. Bunu yukarıya.
Biz niye acaba hiç sade makarna yiyemiyoruz seninle?
Sevmiyorum. Sade güzel olmuyor.
Hayır mesela tuzlu karabiberli dümdüz makarna güzel oluyor.
Evet oluyor da. Yani böyle çok iyi ama sesimiz az gidiyor. Bağırarak konuş. Bağır.
Ama yan tarafımızda yaşlı bir teyze oturuyor.
Önemli değil. Biz rahatsızlık vermek için varız.
Bilmeyenler için burası Foça ve biz balayındayız.
Balayına falan değiliz ama burası Foça. Herkes tehlikede. Herkes radiye baksın. Burayı keseceğim. Orada yaptığım cringe hareket var ya.
Hı. Ama burayı kesme. Yaptığım cringe hareketi keseceğim dediğin yeri kesme.
Yemeği ben yapıyorum. Çağla yapmıyor bu arada.
Tamam al yap.
Hayır hayır hayır. Çağla şimdi neyde soteleyeceksin? Onun üstünde mi?
Evet.
Yapılışında öyle mi yazıyor?
Aha. Mantarlar için kenara alın demiş, sadece mantarı tek sotede.
Daha sonra kalan zeytinyağıyla mantarları soteleyip hafifçe yumuşayınca tavukları tekrar ekleyip sotelemeye devam edin. Doğranmış hafifçe üstünde.
Aşkım bu arada sen dedin ya tavukları çok güzel kesmişler diye.
Yarısı zeytinyağı.
Bu ne? Tavuğun tek bir kanadı.
Bir şey olmaz ya.
Dur böleyim.
Altın sarısı renk alana kadar soteleyip kenara alın. Oğlum atacak mıyız acaba? Ha yok.
Şey için, mantar için mi diyor onu?
Ardından şenpirinç, zerdeçallı alaturka ekleyip homojen bir şekilde karıştırın. Dereotlarını ekleyin. Üzerine de biraz dereotu. Benim bu arada mantarları yapmam gerekiyor o zaman.
Evet. Aşkım yanı başımda çok kötü kokacak o be.
Tamam git o zaman.
Yemesen olur mu?
Ya yiyeceğim. Mantarlı yemek istiyorum. Oğlum yapsana.
<gasps>
Böyle aksilikler olabilir, patlayabilir.
Hayır, bu ocakta sıkıntı var zaten.
Evet bu oturmuyor galiba ya.
Ben dedim sana, bakmadın sonra. Bence şu tarafa doğru itmen lazım.
Garip yani. Tamam dur. Siktir edin ya. Sizde böyle bir şey varsa yapmayın. Mantarı nasıl yapacağım Çağla ben? Aşkım.
Çok azıcık zeytinyağı koyacaksın, mantarları soteleyeceksin aşkım.
Sadece mantarı mı? Üstüne krema falan atmayacak mıyım?
Hayır. Zaten neyin içine katacaksan onun içine ya krema ya sos olacak.
Anlıyorum. Ama sanki burada zeytinyağı varmış gibi hissediyorum.
Ben dokunacağım. Ben dokunacaktım.
Koklayabilir misin?
Hayır.
Peki.
Ya olsun, sen yine de at, bir şey olmaz. Tavukları hiç de güzel kes, senin gibi kesmişler işte, o yüzden güzel kesmişlerdir.
Normalde tavuk öyle kesilir. Evet, çok az zeytinyağı ile mantarları soteleyeceğim.
Nasıl yapacağım ben bunu? Zeytinyağı kızınca mantarları atacağım.
Kızsın aynen.
Sonra karıştıracak mıyım? Bu kadar mı?
Hı hı. Sotelemek ne demek aşkım?
Öyle mi? Öyle bir şey mi?
Bak sote şu. Bak bak. Wow, etkileyici. Bak neler yapıyorum ya. Zıplatamıyorum ama. Ağır çünkü ben o kadar güçlü değilim. Makarnayı da keşke karıştırsak.
Arada bir karıştırıyorum ben sana.
Bu çok kötü. Sence ne zaman atayım mantarları, ay şeyleri, sosu?
Aşkım şey diyor, altın sarısı rengini alınca atsın diyor.
Altın sarısı gibi bir renk almayacak bence.
Yani kızaracak ya piştiğinde, anladın mı?
Ha.
Mantarları da kesmeseler herhalde daha iyiymiş. Toplayıp koysalar daha iyiymiş. En azından derdik ki kesmemişler.
Kesmemişler.
<laughs> Biz keseriz.
Ama bence bunun bir sürü soslusunu çıkarmalılar. Çok mantıklı çünkü ya.
Bu arada hindi olanı da var. Ben şöyle yapayım.
O 45 liraydı ama o niye? O aynı marka değildi bence.
Şenpiliçti. O da şenpiliçti de şey. Hindi biraz pahalı bir et sanırım. Yani tavuğa göre. Fiyatlarını tam net bilmiyorum ama daha pahalı olduğunu biliyorum ama o kadar pahalı olduğunu bilmiyordum.
İki katından fazla aşkım.
Aynen, gerçekten de öyle. Yağ kızmıştır.
Belki onun gramajı da daha fazladır.
Zeytinyağı kokuyor. Kokmuyor.
Bu benim üzerime sıçrayacak bu arada. O kadar eminim ki bundan.
Aşkım makarnayı kontrol ediyorum. Biraz sıçrıyor.
Çevir şu mantarları arada bir yana.
Buradan Mehmet Şef'e, Soner Şef'e selam olsun. Tahta kaşıkla tadım yapıyorum.
Şunu da çevir arada bir. Çevir diyorum, çevir. Aşkım çatalla kaşıkla bir şeyle yap ya.
Böyle bağıran bir sevginiz varsa da
Ya kızgın ya önümde öyle ölürüm amına koyayım.
<laughs> ananın amı.
Bak yandı.
Yanık değil lan, bu mantarın burası böyle zaten. Oh. Al kapatsana mantarın altını.
Aşkım pişmedi o.
Ciddi misin ya?
Aa manyağa bak. Daha çok var onun pişmesine. Sen var bir şey pişirmekten hoşlanmıyorsun bence.
Evet yani mantar zaten çiğ de yenmiyor. Mantar çiğ yemeyin. Mantar çiğ yenmez.
Mantar çiğ yenir.
Mantar çiğ yenir. Aşkım makarna olmuştu. Onu kapatabilirsin.
Hangisi istiyorsun? Onu süzer misin?
Süzerim yalnız yardımım gerekebilir. Ha gerçi süzgeç. Aa yıkamadı ama süzgeç.
Evet.
O zaman şunu yapacağız. Getir. Kalsın ne olur ki ya?
Ya kalsın. Ama daha çok yumuşar ya o yüzden.
Tamam getir o zaman.
Ama suyundan da ayırmam lazım. Sen suyundan ayır.
Tamam. Bu bardak da yeter mi?
Aha, ama sıcakta bardak alsam daha mantıklı.
Tamam. İçinde 3 tane makarna girdi. Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz. Şimdi 20 tane girdi. Tamam. Tamam.
Makarnanın suyundan ayırdık. Sosu lezzetlendiriyor. Aşkım bence mantarlar tamam. Kapandı mı?
Hı hı. Bence bu tavuklar da tamam bu arada.
Bakayım.
Yapışıyorlar çünkü artık.
Okey tamam. Ne yapacağız şimdi, bunu mu atacağız?
Sosunu atacaksın. Bu var ya hiç sotelik bir tava değilmiş. Ben çok heyecanlanmıştım bunu bir şey yapacağım. Aa.
Şey soğuktu ya. Sıcakta tutsak daha şey olurdu.
Buna da katarız makarna suyunun birazını.
İstersen hemen yapabilirim şu an. Makarna suyu soğumadan.
Bir çeyrek kadar falan. Hani çok çok az.
Of ne kadar iyi kokuyor lan.
Aynen. Köri de kokuyor. Bu zerdeçal da kokuyor.
Zerdeçallıymış zaten.
Yani şimdi çok azıcık makarna suyu katabilir misin?
Hı.
Çok çok az ama hani sulu olmasın. Yumuşatsın. O ne? Tamam.
Biz normalde havlu kullanmıyoruz.
Şu makarnayı süzmen lazım ama.
Çünkü kullanıp peçeteler
Ya da nasıl süzeceğiz onu? Koy lavabonun içine nasıl?
öyle olur mu ya? Tamam sen hallet onu ya. Ben lavabonun içine koyayım daha iyi. Sonra kaldırırım bir daha dökerim. Kaldırırım bir daha dökerim. Makarna suyu yeter miydi?
Kapatıyorum altını ben.
Dereotunu atman gerekiyor biraz da şimdi.
Dereotunun pişmesi için değil o.
Ne için?
Servis. Şu an kendisi hala sıcak ya, şu an atabilirim. Dereotunun hepsini mi atacağız?
Yarım at. Makarnayı da çıkardık bu şekilde. Şimdi makarnayı soslandırıp tavuk.
Bence bu kadar yeter de artar bile.
Aynen. Of be kardeşim ya, bu dereotu da nasıl güzel bir şey ya.
Versene bir parça.
Baksana. Bu kalsın, ben bunu ekmeğin arasına falan koyarım ya.
Yoğurdun içine koyarız manyak.
Oh siktir.
Yoğurdumuz var.
Çok iyi fikir. Arkadaşlar Çağla iyi bir şef olduğundan dolayı hemen farklı bir lezzet çıkardı ve yoğurdun içine dereotu atmayı akıl etti. Müthiş. Ben de zaten bu karıyı bu yüzden aldım. Zeki.
Şimdi aşkım şunun içine kremayı dök. Ama altını açmak lazım şunun.
Umarım tahmin ettiğim şey değildir ya.
Ne o?
Kireç. Ya bunu amına koyduğumun çeşme suyuyla yapıyoruz ya. Kireçleniyor ya.
Ah yanmadım.
Çeşme suyuyla yaptığınızda bu arada tencereler kireçlenir. Onları karbonatla temizleyebilirsiniz. Yanınca kremayı mı atacağız?
Hayır, krema yapacaksın.
Desene amına koydum oğlum. Kaç kere yaptım hala öğrenemedim.
Hayır bilemedim.
Oğlum yağ atmıyor muyduk buna geçen?
Hayır, ne zaman attık kremaya yağ ya? Bir şey soteleyeceğimiz zaman yağ atıyorduk.
Şunu da sıyır hemen.
Bence bunu çok az karabiber yeter buna. Köri mörü atmıyormuş. Çok soslu çünkü.
Biraz az oldu gibi ama. Bir de tuz atmamız lazım. Yukarıdan tuzu al. Onun içinde kalmadı neredeyse. Aşkım o hiçbir şey ifade etmiyor.
Yeter mi?
Hı hı.
<laughs> Sikeyim, laps diye düştü.
Tamam. Makarna suyu katmamıza gerek yok bence. Ne dersin?
Bilmem ya, kavururken.
Zaten sulu ya. Aynen, siktir et. At makarnayı. Yapıştılar değil mi hemen?
Al ya kaşıkla, aynen. O şekil.
Arada <laughs> araya bir tane kaçtı sanki.
Bir tane kayıp verdik.
Hayır, oradan alınmıyor ya, o yüzden dedim. Abi biz bütün paketi mi yaptık?
Hayır. Ama az yani, biraz fazla yaptık. 75 paket falan yaptık.
Kreması çok az geldi. Neyse ya, önemli değil zaten, her şey soslu. Buna birazcık daha karabiber atalım bence, ne dersin?
O çal bir şey diyeceğim. Bunda yağ yok. Hiçbir şey yok hayat.
Krema var aşkım.
Bir tek krema var.
E tamam da gerek yok zaten.
Yani bari köri atmadık.
Aşkım şunda sos var hayvan gibi.
Çok karabiber kullandık bu arada. Hepsinde karabiber var.
Olsun. Ben karabiber çok severim.
Kapattın mı altını?
Hı hı. Ne dersin? Bence okey.
Bence de okey. Gayet iyi. Üstüne de böyle dereotuyla ufak bir sos. <laughs>
Tabak getir. Soğuyor çünkü. İnşallah tava yakmamışızdır ya.
Aşkım tabak. Böyle tabak bir tane var ya. Diğeri yıkamada.
Tamam, normal tabak ver bana. Ben senin gibi şovmen değilim ki.
Ha böyle mi?
Hı.
Tavuğu ortaya mı koyacağız? Ne diyorsun?
Bir şeylerle karıştıracaksan koymayacağım ortaya.
Nasıl yani?
Mantarı tabağa mı katacaksın, makarnana mı?
İkisini makarnaya katayım.
Tamam. Şu büyüğe şunu koyayım o zaman. Sen de siktir git, normal tabak al kendine.
Tamam olur. <laughs> Hemen sikem.
Kola var mı?
Hayır.
Sigara da almadık, kola da almadık.
Sigara yeter ama. Yani yeter derken alırız gene de.
Saat kaç? Yasak var.
Aşkım şimdi sen daha fazla makarna yer misin?
Nasıl yani?
Makarnayı ne kadar yersin?
Yerim ya, açım çünkü.
O zaman sana bayağı bir koyuyorum.
Ay yemezsem sen yersin.
Sonra mantarı tencereye koyacağım.
Hayır işte yapma.
Niye ya?
Ya kat tabağına.
Aşkım kremayı pişirememişiz ha.
Ya siktir et, çok açım ben.
Süt kokuyor.
Beklemedim açıkçası kremanın piştiğini, pişmesini.
Hiç hoş bir şey olmadı şu an.
Ne?
Nereye düştü? Şu arada. Nereye düştü?
Tencereye katma, belki sonra bir tabak daha yemek isteyeceğim ya.
Tamam.
Çok yağlı dökülür.
Hı. Ne yapacağım?
Ben karışmıyorum. Hadi afiyet olsun. Aha.
Dur dur bekle. Kapatsana videoyu.
Kapatamam, ellerim dolu.
Yağı lavaboya dökmüyoruz.
Aynen, bayağı krema bayağı çiğ.
Ben dedim sana. Çok mu kötü?
Yo, ben sütlü makarna yedim mi daha önce?
Hayır.
Ben severim sütlü makarna, bu da güzel olur.
Kesin güzel olmadı da.
Keşke kolamız olsaydı. Keşke kolamız olsaydı.
Yoğurt dereotu yapacak mıyız?
Şimdi mi? Bu kadar kremanın sosunun bunun yanında.
Ha. Doğru. Hemen başlama lan. Çekeceğiz.
Tamam bak.
Şimdi arkadaşlar yemek bitti. Yaptık bir şeyler.
Başlayabilir miyim?
Gösterelim şöyle bir.
Bomboş menü bu arada. Sadece konu şuydu. Şenpiliç.
Konuşan piliç bize şöyle bir tavuk verdi. Bence güzel gözüküyor. Tadı nasıl?
Tadı da güzel.
Tadı da güzel. Afiyet olsun.